Neden mi öldürdünüz arkadaşlarınızı? Bir şey söylemeyecek misiniz?
Samsun'un Bafra ilçesinde geçen yıl yaşanan karavan katliamında üç kişiyi öldüren şahsın cezası belli oldu.
Bir şey söylemeyecek misiniz?
on bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Kolay Mahallesi Derbent Barajı kıyısında bulunan karavanda Oğuz Bircan arkadaşlarıyla birlikte alkol aldıktan sonra aralarında tartışma çıkmış. Oğuz Bircan “Bana yanlış yaptınız” diyerek karavana birlikte geldiği İsmail Varol ve Orhan Yüksel'e silahla ateş etmişti. Yan tarafta kalan Mustafa Önbaş'ın karavanının camını da kırarak silahla ateş eden Oğuz Bircan üç kişiyi öldürdükten sonra babasını arayarak durumu anlatmış, babası da jandarmaya bildirmişti.
Dört arkadaş baraj gölünün hemen yanı başında bulunan bu barakada eğleniyorlardı. İşte olay yeri de burası. Sabaha karşı bu masa etrafında alkol alıyorlardı. Aralarında ciddi bir tartışma çıktı. O tartışma sonucunda Oğuz Bircan belindeki silaha davranarak arkadaşlarına dört el ateş etti.
Olaydan sonra tutuklanan Oğuz Bircan bugün Bafra Ağır Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıktı. Cinayet sanığı Bircan üç ayrı müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Niye tartıştınız? Söyler misiniz?
Beyefendi bir dakika.